Arkadaşlar merhaba. Bana bakın. Aa, Osman oğlum. Victor Osman. Victor Osman. Osman oldu. Sizler ne yapalım? Anne konuşmadan önce like atıp abone olun. Abone olun, like atın. Tamam mı? Like atın yoksa sizi evinize gelirim. Like atın, tamam mı? Like atın. Arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum. Bakın doğru patates. Ballerina. Şarkının adı bir, senin adın değil, bir, bir, pata bir, bir, E, S, seksen iki, bir, X, sekiz, seksen bir, Baba, Pro, Dans, Demir, S, Pro, Max, Pro, Pro, Gel, Tay, Sıfır, Sıfır, Tay, Tin, One, two, five, six, eight, nine, ten, three, one, ten, seven, eight, nine, nine, seven, six, eight, nine, eight, der, Baki, mi, Batu, ba, ba, Batu, Pro, Baba, Pro, Reflex, Batu, Tico, Sasa, Pita, Batu, Batu, Pita, Kaka, O, Ba, Ba, Ra, Ba, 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 Rap, Babam, Babam, Rabam, Rap, Babam, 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 Rap, Baba, Babam, Babam, Rap, Babam, Rap. P, P, S, S, M, M, S, S, T, L, O, O, R, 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 seven, ten, O, S, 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 diye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir.